Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber Bedwars oynayacağız ve Hypixel'e girdim her zaman gibi. Bu arada arkadaşlar videonun başındayken kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz güzel olur. Direkt dörtlü girerek başlıyorum ben arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, hiç ısınmadan girdim, direkt videoya girdim. Bu arada fena değil yani. Direkt şu karşıya rushlamamız lazım. Tamam, yaparız. Neyse arkadaşlar, bakalım oyun başlasın. 10 saniye falan kaldı. Güzel. İnşallah iyi bir takım olur yani. Takım kötüyse arkadaşlar dörtlüde pek bir şey yapacağımı sanmıyorum. Neyse bu arada hiç kazanmaya falan çalışmayacağım yani. Kazanmasam da atarım bu videoyu arkadaşlar. Video lazım. Neyse. Kardeşim ne yapıyoruz ya? Neyse dur. Direkt arkadaşlar şuradan yeşile gitmem lazım. Şu yan tarafa gitmek birazcık saçma olabilir benim için şu an. Neyse bilmiyorum, dur. Şuradan alalım arkadaşlar. Hiç ısınmadan girdim. O yüzden biraz şey yapmam lazım. Direkt adamlarla savaşmasam daha iyi olacak gibi. Bu takım bize gelmez. Direkt şu tarafa doğru gidelim bakalım. Hızlı yol yapmayacağım şu anlık. Çünkü ısınmadım dediğim gibi. Düşmek istemiyorum şu anlık. Adamlar giderken ama yapabilirim. Ya da ortayı sömürüp şey de yapabilirim ya. Hani görünmezlik falan filan. İşe yarayabilir arkadaşlar. Şöyle bir gidelim de. Tamam. Bir tane aldık. Bizimki gitsin. Ben şu ortayı toplayayım arkadaşlar. Burada şuradan mı gideceğim ben? Aynen, buradan gitmek daha mantıklı. Ortada diamondlar var. Güzel arkadaşlar. Şöyle gidelim. Mavi geliyor bana. Dur, onu kesmem lazım. Yok, geri kaçtı. Tamam. Geri dönebilirim arkadaşlar. 6 tane alıp geri dönsem iyi olacak. Bizimki yeşile saldırıyor. Bakalım arkadaşlar, bir tane daha alıyorum. Tamam, çok iyi. Base'e gidip şey güçlendireceğim. 6 tane aslında şey yapabilirim. Şu yandaki şeye de gidebilirim. Şuradakine. Ve kılıcı güçlendirebilirim. Bu da 8'eydi sanırsam. Bakayım ona da bir. Aynen 8'eymiş. Şunları koyuyorum bir. Öyle at. Şunları ver. Kardeşim bir set çekeyim. Aynen. Şuradan al. Bir meteor alacağım. Biraz da blok alalım. Tamam. Bakalım arkadaşlar, fena gitmiyor şu an oyun. Direkt şu Diamond'a gideyim ben de. Arkadaşlar kılıcımız güçlü olsun en azından. Sonra oradan da kırmızı ya da yeşile gideceğim. Böyle birbirini bitirmesini bekliyorum aslında. Millet birbirine kırsın. Ben güçleneyim arkadaşlar. Amacım o şu anlık. Bakalım.
5 tane geldi. Tamam. Arkadaşlar şuradan bir düzgün bir yol yapayım ben de. Bayağı düzgün bir yol yaptım. Bizimki bedi kaplıyor arkadaşlar. Bu iyi bir şey de. Biraz fazla kaplamış sanki. Birazcık. Neyse dur tamam, saldırabilirim artık. Şunları ver. Direkt görünmezlikle gitmeyeceğim ama ilk önce bir normal gideceğim. Bir de şunları açayım ben. Kardeşim bir tane daha aç. Hadi şunu aç bari, ne açacaksan aç. Tamam arkadaşlar, şu yeşile doğru saldırabilirim. Yeşil bize geliyor zaten. Kardeşim meteorun mu var senin? Bilmiyorum. Tamam, seni umursamayacağım ben. Arkadaşlar kırmaya fokusum şu anda. Adam yukarı çıksın, tamam. Bizimkiler halleder diye düşünüyorum her türlü zaten. Kardeşim tuzak mı yapıyorsun sen? Kardeşim bir düşsen. Aynen. Şöyle kırmam lazım. Kıramadım. Lan kaçamadım da oradan arkadaşlar, geriye doğru. Neyse, bizimkiler öldürdü sanırsam gelen adamı. Görünmezlikle gitsem daha mantıklı gibi. Neyse tamam, şuradan alayım. Biraz da lag var gibi arkadaşlar. O birazcık sıkıntı olacak. Ama neyse çok büyük bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Gidelim. Adamları kırsam arkadaşlar sonra öldüreceğim falan filan. Yani yeşili kırsam sonrası kolay gibi en azından. Kırmızıyla mavi uğraşıyor çünkü. Neyse. Şöyle gidelim. Bizimkiler ortayı sömürün ya. Seni öldürmem lazım. Arkadaşlar adam uça uça gidiyor. Nereye gittiğini göremedim. Bir kalple kaçtı da. Neyse öldü büyük ihtimalle bu arada. Neyse şöyle gidelim. Bizimki neredesin bizimki? Görünmezliği şuradan içiyorum ben. Şöyle arkadaşlar yavaştan yavaştan bir yol yapmam lazım. Kardeşim bunlar beni görecek bu arada, ben geri kaçıyorum arkadaşlar. Birazcık base'in boşalmasını bekleyeceğim. Adamları da görmem lazım yani. Dur şurada yandan yandan bakmam lazım. Base'den çıkarlarsa kıracağım. Bu arada şurada delik falan yok değil mi ya? Hani beni görmesinler delik. Arkadaşlar şu an hepsi burada gibi. Karşı içine mi doğdu hani? Nasıl görebiliyorsun sen beni?
Arkadaşlar hani görmesi için bir şey yok yani. Direkt çifte de basıyorum. Neyse şöyle bir yukarı çıkalım. Bakalım arkadaşlar adamlar. Bizimkiler aslında yardıma gelse bir şey yapabilirim. Direkten gelmiş biri zaten. Karşım şöyle bir gidelim de şu kaleye doğru. Bizimki ne alemdesin lan, kırabildin mi? Aha bizimki kırdı arkadaşlar, güzel. Şu ölsün. Karşım sen de bir öl. Tamam ikisi de öldü arkadaşlar. Ben biraz kaçıyorum. Sen de öl. Aha bitti arkadaşlar. Çok güzel. Zümrüt de var burada. Çok iyi arkadaşlar. Bizimkiyle güzel bir takım oyunu yaptık orada. Birazcık sattım ama da neyse tamam. Kaçmam lazımdı orada zaten. Bakalım şunları atacağım arkadaşlar. Tamam şunları da at ya. Şimdi kim kaldı? Kırmızı kaldı. Kırmızı da direkt bizim yanımızda. Şuradan gidip aslında kırmızıya saldırabilirim. Umarım kırılmayız ya. Hani neyse dur şöyle bir gidelim. 4 tane aslında bir tane art. Bekleyemeyeceğim arkadaşlar. Şey yaparım. Kırmayı falan güçlendiririm. Bizimkiler kırılmayalım lan. Sakın. Şuradan. Aha arkadaşlar vallahi öylesine açmıştım malzeme var mı diye. Güzel şey çıktı lan. Şöyle açıyorum bir de karşım. Şunu açtım. Bizimkiler ölmeyin, dikkat edin. Arkadaşlar vallahi o kim bıraktıysa yani çok işime yaradı vallahi, görünmezlik falan filan. Yani bayağı iyi. Şöyle alıyorum. Tamam biraz da şey alacağım. Blok. Tamam saldırabilirim. Bloğun fazlasını atacağım ya. Kılıcı da at ya. Arkadaşlar bu oyunu kazansam da kaybetsem de atacağım. Hani gayet şey yani yeterli olur bence. Bir takım kırdık bitirdik. Şey yani. Buradan da kazanırız diye düşünüyorum da bilmiyorum yani. Takıma bağlı arkadaşlar. Şuradan içiyorum ben. Adam beni görmemiştir inşallah. Yanmasam iyiydi ya. Yapılıyor. Kırarım kırarım. Kırdım. Bizimkiler öldürün. Kaçıyorum ben birazcık. Arkadaşlar vallahi şey bizimkini birazcık şey yaptım da. Böyle yapmam lazım ben. Karşım şu 2 meteoru atıyorum.
Saldırıyorum. Birazcık lag var. Keser miyim? Aha kestim. Çok iyi arkadaşlar. Buradan da bir ton malzeme çıktı. Çok çok iyi arkadaşlar şu an. Manyak iyi gidiyoruz neyse. Bir kişi kaldı artık. O da ölmeyiz diye düşünüyorum. Yani bizimkiler bir şey yaparsınız. Bir sürü blok almışım bu arada. Ne var ne yok at. Şunları ver. Arkadaşlar şu malzemeye bakın ya. Neyse dur. Adam nerede acaba? Aslında adamın yerine pusulayla mı bulsam? Adam buluruz illaki ya. Bir ortaya gideceğim arkadaşlar. Ortayı sömürürüm ben. Son adamı da bulurum. Ben de zümrüt olması lazımdı gerçi. Yani neyse dur şuradan alayım. İki tane zümrütü adamın yerine buldum. Şöyle atsam mesela ölsem falan oradan. Çok iyi olmaz mıydı? Neyse karşım gel final kill. Donma ya. Şuradan da ölmek istemiyorum açıkçası. Ve bitti. Arkadaşlar gayet güzel bir oyun kazandık bence. Bu arada sıralamaya girmiş miyim? 9 kill arkadaşlar. Bence gayet iyiydi ya. Hani 5 final kill, 1 kırmam falan var. Yani arkadaşlar fena güzel bir oyun oldu. Çıkalım hemen. Yani bir part yeter arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videoluk benden bu kadar olsun. Hani bence gayet güzel bir oyun oldu. Yani orada takım kırmamız falan filan. Zaten o sandıktan bulduğum eşya ile kırdım neredeyse. Görünmezlik olmasa kıramayabilirdim. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Bu videoluk benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.